Konutlarınızda kira garantisini nasıl veriyorsunuz?
Evet, kira garantisi biz neye göre veriyoruz? Bizim yatırımlarıyla E-1 E-2 vize alabilecek projelerimiz aslında imar durumu bizim Türkiye'deki karşılığıyla ticari artı konut ya da işletilebilir ev statüsündeki projeler için E-1 E-2 prosesi ilerliyor. Bizim iki cins kira garantimiz var. Bir, işletilen evler, yani E-1 E-2 vizeleriyle günlük olarak ya da aylık, haftalık olarak kiralanabilir evler. Bunların bizim bir ortalamamız var. O ortalama bölgedeki ya da inşaat yaptığımız alandaki gelir ortalaması. Örneğin Houston'daki projenin gelir ortalaması 56 bin dolar. Bazı aylarda 2000 dolarla 8 bin bazı aylarda da 8 bin dolara limit çıkabilmekte. Biz ortalama 56 bin dolar bandını varsaydığımızda garantilediğimiz kira bizim 2800 dolar, toplam 33.600 dolara denk geliyor bu da. Yani biz 56 bin dolar kira alıp buradan vergileri ve diğer hizmetleri düştükten sonra yatırımcıya 2800 doları net olarak sunabiliyor oluyoruz.